Fazla duygusalsın Esra.
Hayatta mı?
Evet. Fazla duygusalım diyor musun? Ben balık burcusun çünkü.
Demiyorum. Demiyorum.
Balık burcusun.
Ben yaklaşık 3-4 senedir duygusal bir insan değilim.
Hani neredeydi bu 3-4 sene? Ben göremedim.
<chuckles> Sürekli oraya baktığım için ben de oradan şey arıyorum.
Ben izleyicilerimize seni yani ayıplıyorum.
Duygusal bir insan mıyım? Bir dakika. Eski bana nazaran bugün.
Eski ben nereden ben bileyim? Seni ben sadece 17 yıldır tanıyorum.
Tamam. Şimdi eski artık daha güçlü bir kadın var.
Ama ben duygusallık güçsüzlük müdür sana göre? Eyvah!
Duygularımı doğru ifade edebiliyorum. Eskiden içime atardım.
Aa. Şu an içine atmadığını düşünmen çok tatlı.
Eskiden burada arkama müzik mi gelecek?
Ben senin arkadaşın değilmiş gibi yapayım. O zaman yalanlar söylemeye gelmiş.
Tamam. <chuckles>
Ben Saba Tümer'e benzer bir halim var. Bana yalan sıkmaya mı geldin buraya?
Sürekli Tamam, evet.
Balık burcuyum ve özür dilerim der misin kameraya? Ben maalesef ki özür dilerim, balık burcuyum, evet de.
Ben balık burcuyum. Beni sevenlere de özür diliyorum.
Evet. Gupse Özay'dan özür dilerim de. Gupse Özay niye taktı sana?
Demeyeceğim.
Balık burcusun diye seni yerden yere vur.
Gupse sana da takık.
Evet.
Senin de senden de nefret ediyor.
Ama ben en azından akrep burcuyum.
Senin de onluğundan nefret ediyor.
Su burcuyuz biz.
Ben de balığım diye benden nefret ediyor. Gupse kimi seviyor ki? Şu an magazine mi düştük?
Yok.
Ha, tamam.
Daha değil ama Hazal Türesan'a neler söyledin?
Birazdan düşer miyiz? Ne dedim?
Hazır Loğusa paketine girmişken o kız buraya geldi. Hanım hanımcık, dünya güzeli kız, ne istedin?
Tek bir yalanım yok. Tek bir kıskanıyorum. Tek bir yalanım yok. Hazal'la ilgili tek bir yalanım var mı?
Demediğini bırakmamışsın. Instagram'ını kapasın, rezalet bir bayan ne der demişsin.
Bir insan sadece asansörde köpeğiyle, köpeğini de poşet gibi tutarak selfie çeker mi?
Biraz kendisi de şaşırdı. Kendisi de şaşırdı.
Girelim. 100 fotoğrafının 91 tanesi böyle.
Biraz problemli dedi Gupse de onun için. Doğru mu bu?
Evet, evet. Öyle düşünüyorum.
Anladım. Hazal Türesan cevap hakkını kullanmak istedi. O da biz seni sorduk ona.
Dublaj sesiyle mi yapacak?
Bilmiyorum nasıl bir sesle yaptı.
Bakalım.
Biraz dolmuş. Haklı bence.
Bakalım.
Esra çok yetenekli. Yani on parmağında on marifet. Yani şeyleri, fotoğrafları görüyoruz. İşte resimlerin önünde bir takım böyle önünde fotoğrafları var. Çok da şık, güzel fotoğraflar ama şeyi bilmiyoruz. Yani herhalde on parmağında on marifet. Yani o mu yaptı, başkası mı yaptı, önünde fotoğraf mı çekildi onu bilmiyoruz ama yetenekli bir. Bir de şeyi çok seviyor. Ayna çok seviyor da ama videolu ayna seviyor. Şey böyle işte çok güzel makyaj yapıyor. Yani herhalde başkasına yaptırıp eğer şey yapmıyorsa çok güzel makyaj yapıyor.
Hı.
Bir dudakları falan hep böyle pırıl pırıl yumuşmuş. Güzel makyaj yapıyor. Ayna seviyor. Bilmiyorum, benim için şey sorunları vardı. Evet. Öpüyorum.
Biraz Öfke nöbetiyle beyin kanaması arası bir şey geçirmiş.
Keşke ilaçlarını almaya devam etse.
Çok sinirli. Eyvah.
Eyvah. Ne dedim ben?
Neden böyle daha... Bu hanım yalan mı söylemiş? Dudaklarınızı yaptırmışsınız işte, onu söylüyor. Benim anladığım bu. Dudaklarını doldurtmuş diyor. Makyaj yaptırıp yalandan ona buna diyor. Ben öyle duydum. Ben yanlış mı duydum?
Nasıl duymak istersen gibi anladım ben.
Siz nasıl yorumluyorsunuz?
Ben Hazal'ı mı?
Hı. Çok yetenekli, güzel, genç bir hanım.
Çok yetenekli. Çok yetenekli. Sadece bir revizyon gelmesi gerek gibi.
Nasıl bir revizyon?
Kendisine yani bir küçük.
O da yengeç burcuymuş.
Yemiyor. Hani insan arkadaşıyla yemek yemek istiyor ya karşılıklı. Doya doya.
Ben hiç öyle bir şey istemem.
İnsan sevdiğiyle çıt.
Mıymıntı mı ya? Mıymıntı mı?
Evet, doğru kelimeyi buldum.
Ne kadar yanlış bir şey ya.
Çok doğru söyledin.
Ya daha o bölümde öfkesini atamamış gelmiş hala Hazal Türesan kötülüyor.
Konuşacak çok şey olabilir yani Hazal bu arada.
Korkunç.
Hazal'dı değil mi onda? Hazal.
Oo. Of of of. Sizin de Instagram'ınızdan ben bu arada. Sizin de Instagram'ı harika yönetmiyorsunuz bu arada. Sizin de duygusal böyle reels'larınız var arada. <laughs> Bir şeyler söylüyorsunuz böyle. Hayatta şöyle şeyler oluyor.
Hayatla ilgili hiçbir zaman net cümleler kullanmam ben. Hayatta şöyledir, hayat...
Hayatta şöyle şeyler oluyor. Öyle şeyler de var. Benim duygularımda konuşacağım şimdi. Böyle sizin ben reels'larınıza denk geldim.
Neden rahatsız oluyorsun sence duygularını ifade eden insanlardan?
Ben rahatsız değilim. Duygularını ifade et. Bak Hazal Hanım ne güzel duygularını ifade. Keyifle dinledim. Çok hoş. Yok yok, siz çok güzel. Sadece duygusal değilim deyince ben öfke bastı beni.
<chuckles> Stres oldum.
Ben duygusal değilim diyor 3-4 yıllık kız. Ben kimle arkadaşım o zaman?
Duygusal olmadığımı söyleyerek ileriye dönük bir manifesto yapıyor da olabilirim. Bilmiyorum. Ama duygusal değilim. Bir şeyi 40 kere söylersen öyle olurmuş. Ben duygusal bir insan değilim. Duygusal yaralar almayacağım. Kendimle ilgili böyle bir karar verdim.
Destekliyorum kesinlikle bir arkadaşınız olarak.
Teşekkürler.
Duygusal değilsiniz. Peki biraz günden bahsedelim mi?
Oo.
Çocuğunuzdan bahsedelim mi biraz?
Hadi, hadi, hadi.
Bu program çünkü duygusal da bir program. Biz konuklarımızın iç dünyasını aralıyoruz burada dosyalardan, bilgilerle.
Hı hı. Biliyorum, biliyorum.
Kızınız kocaman oldu.
Oldu.
Çok akıllı bir tip.
Çok da kocaman oldu.
Çok sevimli.
Boyu çok uzun oldu.
Boyu upuzun oldu maalesef. O da güzel bir özellik.
Evet. Seninle YouTube çekmek istiyor sürekli.
Benimle boyu, bir benimle boyu.
Yazdan beri. Evet.
Benimle ben onunla çekmek istiyorum esas. Çünkü çok güzel TikTok'ları var.
Evet.
Daha TikTok'a ama basamıyor henüz.
Yok, TikTok'u bilmiyor ama TikTok'u biliyor gibi bir dünyası var.
Evet. Çok güzel. Onunla Barbie bebek dünyasında falan yaşamak istiyorum onunla.
Çok rahatlıkla yaşarsın.
Özel bir kız, çok akıllı, kitap manyağı.
Evet.
Nasıl öyle bir kız yanınızda büyüyor? Neler hissediyorsunuz? Onu düşününce.
Gerçekten mi?
Evet, büyüyecek daha yani, kocaman olacak.
Ya.
Bir duygulandığınız gibi bu arada gözlerinizde inanılmaz bir parlama başladı. Bu duygusal biri değilsiniz çünkü normalde ama.
Hayır.
Bir onu düşününce duygulandığınız gibi oldu.
<laughs> Evet, öyle oldu.
Çok özel bir ruh.
Güzel bir çocuk. Özel ruh mu bilmiyorum da güzel bir çocuk. Seviyorum Gün'ü. İyi ki var. Onunla büyümek çok güzel bir şey.
Değil mi?
O da büyüyecek daha.
Daha büyüyecek.
Neler yaşayacak belki.
Neler işte.
Siz böyle saçlarınız kırlaşacak.
Ya öyle şeyler söyleme.
Evet, o da büyüyecek kocaman böyle bakacak, anne diyecek.
Sana geleceğiz filan.
Sana ziyarete geleceğiz diyor.
Sen adaya mı yerleşmişsin?
Sana ziyarete geleceğiz diyecek böyle. Senin o bakım evinde niye anne yediğin önünde yemediğin arkanda diyecek. Niye bakım evinde bir problem var?
<gasps> Hayır, öyle bir şey yapamam.
Ne var diyecek. Çarşaflarını haftada bir değiştiriyorlar. Daha ne istiyorsun mu diyecek.
Ya yolladığın enerjiye bak ya.
Kime ben öyle bir enerji olurum.
Yukarı diye sinir oldum şu an. Öyle bir şey yok.
Ben öyle bir enerji olurum.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle şeyler.
Niye ne kadar güzel bakım evleri var.
Ya niye? Canım ne münasebet bakım evine gittik hemen ya.
Doğru, haklısın.